Merhaba örgü dostlarım. Bugün sizlere e, kahve çekirdekli çok hoş bir yelek modeli tarif etmek istiyorum. Gördüğünüz gibi oldukça şık, güzel bir model. Modelimizin arka yüzü de bu şekilde. E, yelpaze modeline de benziyor. Ama e, daha değişik ve e, şık duruyor arkadaşlar. E, bunun aralarına ben kahve çekirdekleri yerleştirdim. İsterseniz bu kahve çekirdeklerini de e, koymayabilirsiniz. E, modelimiz beş ilmek. beş ilmekte kahve çekirdeği. E, ben aralarına ikişer tane e, ilmek koydum. Araları mesafesi biraz olsun diye. Bir sıra ters ördüm arkadaşlar. Ben bunu angora iple başladım. Angora iple e, gerçekten çok şık bir e, gösterişli bir yelek olacaktır. Şimdi e, normal e, ipten örüyorum arkadaşlar. Bir sırada ters ördüm. Şimdi e, modelimizi yerleştirmeye başlayalım. Kenarlara ben iki tane e, bırakmıştım. Kahve çekirdeklerimizin yanlarına iki tane tersimizi ördük. Kahve çekirdeğimiz üç tane modelden oluşuyordu. E, önce yerlerini belirleyelim. üç tane kahve çekirdeğimiz için koyuyoruz. iki tane ters örüyoruz kahve çekirdeğimizin yanı için. Ben bir modellik başladım arkadaşlar. beş tane düz örüyoruz. beş tane düzümüz var. iki tane tersimiz var. Kahve çekirdeğin yanlarındaki boşluklar için. üç tane kahve çekirdeğimiz için örüyoruz. iki tane de yana örüp evet, kenar ilmeğimizi de ördük. Şimdi ters düzüne geldiğimizde modelli de gö- ilmeklerimizi gördüğümüz şekilde öreceğiz arkadaşlar. Burada iki tane tersimiz vardı. Arka sıraya geldiğimizde bunları düz olarak örüyoruz. üç tane düzümüz vardı. Ters örüyoruz. Modelimize e, ilmeklerinin görünüşüyle, ördü, örülüşüyle devam ediyoruz arkadaşlar. beş tane ters ördük. iki tane düz, üç tane ters, Ve kenar ilmeğimizi de alıyoruz. Şimdi e, kahve çekirdeğimizi yerleştireceğiz arkadaşlar. Kahve çekirdeğimiz üç modelden oluşuyordu. Şimdi bu sondaki ilmeğimizi başa geçiriyoruz ve bir ördük, bir arttırdık ve bir ördük. İki tane tersimiz var. Tekrar modelimi döşeyeceğim yer gördüğünüz gibi belirlendi. Burayı tekrardan düz örüyoruz. İki ters. Tekrardan kahve çekirdeğimiz için en sondaki üçüncü ilmeğimizi alıp şu şekilde başa geçiriyoruz ve bir örüyoruz, bir arttırıyoruz, tekrar örüyoruz. İki tane tersimiz ve kenar ilmeğimizi de ördük. Şimdi ilmeklerimizi gördüğümüz yönde örüp devam ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ön yüzümüze geldik. Ön yüzümüzde de e, gördüğünüz gibi ilmekleri gördüğümüz şekilde örüyoruz. Arka yüzümüzde de aynı şekilde e, ilmeklerimizi gördüğümüz şekilde örüp tekrardan iki sıra sonra buluşuyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir ön yüzümde bir arka yüzümde ilmeklerimi görüldüğü gibi ördüm. E, gördüğünüz gibi e, modelimiz bu şekilde oldu. Şimdi e, modelimizi yerleştirmeye başlayalım. Kahve çekirdeğimiz, ilk kahve çekirdeğimiz oluştu arkadaşlar. Şimdi e, kahve çekirdeğimizi ara vermeden e, kurulumuna devam edeceğiz. Buradan üçüncü ilmeğimizi başa geçiriyoruz. Bir örüyoruz, bir doluyoruz, bir örüyoruz. Kahve çekirdeğimiz sadece bundan ibaret. İsterseniz sadece bu kahve çekirdeğiyle e, çok güzel yelek örebilirsiniz. Kahve çekirdeğini yeleklerinizin lastik kısmına kullanabilirsiniz. Çok hoş ve çok hoş ve güzel duruyor arkadaşlar. Şimdi e, modelimizin e, şu ip uzatma bölümüne geçelim. Şimdi beş tane ilmeğimiz var burada gördüğünüz gibi. beşinci ilmeğin sonundan bir, iki, üç, dört. dört tane dördüncü deliği bulduk ve oradan ilmeğimizi bir, bir, iki, üç, dört ilmeğimizi geçiriyoruz ve böyle uzatıyoruz arkadaşlar. Bir önceki paylaştığım e, örgü tekniğine de benziyor. Onun biraz değişiği. Şimdi bir ikincisinde bir üstüne batacağız arkadaşlar. Bir üstündeki boşluğa ilmeğimizi uzatıyoruz. Ördük. Şimdi üçüncü ilmeğimize geldik. Tekrar bir üstüne battık. İlmeğimizi uzattık gördüğünüz gibi. Tekrar ördük. Dördüncü ilmeğimize geldik. Tekrar bir üst boşluğuna battık. Şuradan bir üst boşluğuna batıyoruz. Tekrar buradan ördük. En son ilmeğimizi de ilmeğimizin arkasından batıp şu şekilde ilmek çıkarttık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. İki tane tersimiz var. Buradan kahve çekirdeğimize e, devam ediyoruz. En üçüncü ilmeğimizi aldık. En başa geçirdik. Bir ördük, bir doladık, bir ördük. Bu kahve çekirdeğimiz de ara modellerde oldukça şık oluyor arkadaşlar. E, ben bu modeli de e, ara model olarak, bu modeli de ara model olarak kahve çekirdeğini e, hoş buldum. Bu şekilde size göstermek istedim. Arkasını da e, kahve çekirdeğini ve e, şey modelimize gelene kadar gör, görüldüğü şekilde örüyoruz. Şimdi modelimizin arkasına geldiğimizde her ilmekten ikişer tane ilmek arttırdık. Toplam on dört tane ilmeğimiz oldu. Şimdi bunları şu şekilde keseceğiz arkadaşlar. Arkadan şöyle yaparak kesiyoruz. Ki şu e, şuradaki balık sırtı şuradaki balık sırtı e, şeklini verebilmek için şu şekilde arkadaşlar. Şöyle bu şekilde iki tanesini toparlayıp ikisini bir alıyoruz. Yani on dört ilmeğimizi tekrardan yedi ilmeğe düşürdük. Gördüğünüz gibi toplam yedi ilmeğe düştü. Tekrar düzleri düz, tersleri ters örüyoruz.
Evet arkadaşlar, modelimiz bundan ibaret. Gördüğünüz gibi e, modelimizi yerleştirebilmek için bir, iki, üç, dört, beş, beş, altı sıra düz örüyoruz. Tekrar e, belirli bir seviyeye ulaşınca tekrar modelimizi yerleştireceğiz arkadaşlar. beş sırada e, bu e, yeterli boşluk oluşuyor. Şöyle ben bir sıra daha gidip modelimizin e, nasıl durduğunu size göstermek istiyorum. Tabi normal e, iple ördüğüm için biraz daha e, tok ve büyük durdu. Gördüğünüz gibi gayet şık gözüken bir model. Arkadaşlar, biri angora, biri normal ip, gördüğünüz gibi oldukça güzel ve gösterişli bir model. E, hepinize tavsiye ediyorum. Oldukça şık bir model. Örmek isteyenlere de kolay gelsin diyorum. Ee, YouTube kanalıma abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı, beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Instagram sayfama da sizleri davet ediyorum arkadaşlar.